Evet arkadaşlar ve sevgili kardeşlerim, bugün sizlerle birlikte Herobrine abimden yeni bir video çekiyoruz. Ne yapıyorsun Herobrine abi?
Hiç yani bir şey yapmıyorum. Duruyorum böyle.
Abi sen görünmez oldun. Neden?
O arada yapıyor ya. Hasta olmuşum da.
Abi ilk önce yatağın var mı senin? Söylesene.
Vay. Bir dakika.
Yok galiba. Abi ilk önce bir bu geceyi burada geçirelim. Nether'a demir setle mi gidelim yoksa elmas set olup mu gidelim? Abi burada var.
Sen bir dışarıda bir dur. Sen bir dışarıda bir dursana.
Tamam.
Sen bir dışarıda bir dur. Benim şurada bir işim var. İşim var bir. Ben burada bir halledeceğim.
Ne abi? Neden kapattın? Ne oluyor? Yalnız burada bir...
Bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Abi yalnız burada zombiler geldi.
Burada
Hoppala hop bir de vuramadım ha, öldü.
Öldür bir zahmet.
Tamam.
Öldür bir zahmet.
Abi şimdi uyuyalım gel.
İskelet var.
Nerede? Hayırdır birader sen benim abime ne hava atıyorsun baby?
Canım yardım eder misin bana?
Bekle.
Bana yardım eder misin? Ne için?
Ya git ya.
Gel gel burada.
Abi!
Burada.
Yat, uyu birader.
De burada birazcık gıcıklar var da.
Ama yırtılmış birazı. O yırtık. Bilekliğimi gördün mü?
Sen eve gir,
Ya git
Bilekliğimi gördün mü?
gir eve, gir
ya.
Ya yukarıdaydı
eve, gir eve.
Bekle abi.
sanki.
Hemen
Aha gördüm.
Evet, sen
şöyle aldım, tamam.
Onu ben de
Tık tık. Tamam.
Gel gel eve.
görmüştüm bir tane.
Neredesin abi? Ha buradasın. Geldim.
Evdeyim birader.
Bekle.
At bakalım yatağını.
Yalnız burada köylü uyuyordu. Ne oldu?
Onun gizli çıkıştan çıktı o.
Ha gizli çıkıştan.
Evet, sen
Yatağın altından böyle gittiler değil mi?
Hadi gel gidiyoruz.
de gizli çıkış görmek ister misin?
Ne?
Göster abi.
Tak.
Ah, ah!
Çok şey gördüm.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Çok şey.
Abi yarım kalbim kaldı. Gerçekten yarım kalbim kaldı.
Bak annen sana ne aldı.
Yarım kalbim kaldı. Tamam ben de uyuyorum.
Gizli çıkışı öğrenmek istiyor musun?
Ben de uyuyorum.
Ne almış?
Allah aşkına bak. Allah aşkına.
Uyu hadi, uyu hadi.
Uyuyorum. Ha uyuyorum.
Acaba olabilir mi?
Hayır. Dur. Ne olursun ne olursun. Ya Ali öldüm.
Artık gizli çıkışı öğrendin.
Aa burada yattığım için geldim.
Gizli çıkışı öğrendin artık.
Tamam. Hadi gel.
Hadi.
Aa pardon abi.
Yok.
Tamam abi gel hadi.
Bu arada ben bir envanter temizliği yapacağım. Çakmak var mı?
Ulan bilekliğimi gördün mü?
Çakmak yok abi. Yere at abi. Bir şey olmaz.
Evet. Şöyle.
Tabii doğadan aldık ya bunu abi. Bunları. Doğaya bırakıyoruz. Doğadan aldık, doğaya bırakıyoruz.
Şirkette mi doğada?
<laughs> Evet.
Sandık.
Sleepy doğadan.
He.
Hadi neredesin abi?
Sen neredesin ya?
Hah gel abi. Gel abi buradan gidelim. Ben maden bu taraftaydı.
Ne oğlum şimdi gördüm buralarda bir yerde
Gel abi.
Ya.
top.
Buradan Doktor orada. Burası olur mu? Abi burada var, burada var.
Kendini daha çok
Hem de öyle bir maden var ki. Abi!
Ne yiyeyim ilacım?
Aa olur mu? Abi gece görüşü ver bana.
Sen kendini verebiliyorsun artık.
Doğru. Şimdi ben kendime veriyorum abi, bekle.
İkimize de ver bakalım, öğrenmiş misin?
Bekle abi, ilk kendime vereyim. Oo. Abi sen kendine versen oluyor mu? Olur mu? Abi.
Demir gör.
Ben çünkü senin ismini tam bilmiyorum da.
Sen de bana ver.
Ben kendime verdim abi.
Orada yazıyor.
Ben kendime verdim.
Tamam, ben sana söylerim adımı.
Tamam bekle abi. Hemen yapalım. İsmini söyle abi. Tamam. Heh, tamam. Bunu da böyle yapalım. Tamam. Aa veremedim. Aa Night Vision'u unuttum abi. Tamam bekle.
Tamam. Oğlum öğrettiğim gibi yapsana şunu. Öğrettiğim gibi yap. 150
Evet arkadaşlar, şimdi benle Yusuf'un FIFA vs atmasını istiyorsanız 150 like istiyoruz sizden.
Söyle.
150 like attığınız anda gelecek bu video. Evet arkadaşlar, 150 like duyduğunuz gibi. Ben Yusuf'un atmasını istiyorsanız ve yorumlarda hangi takımlarla atmamızı istiyorsanız yazın.
Aa demir buldum abi.
Bu yukarıda vardı.
Hadi görüşürüz. Ben gidiyorum.
Abi burada şey buldum ben. Demirler buldum. 3 tane bir kova yapabiliyoruz bundan. Aa o bizim gıcık madene geldik. Burası o gıcık madenmiş abi. Sen o demirleri aldın mı?
Alıyorum.
Tamam.
Gel biz oraya
Hayır. Pis.
Ben bir
Abi bana saldıran var. Bebek zombi.
Oğlum bebekten mi dayak yiyor?
Ya abi ya. <laughs> Dalga geçme.
<laughs> Bebekten dayak yiyor.
falan olur.
Hadi gel abi.
Babam.
Git be. Gıcık git.
Alanya'yla Antalya'yla.
Tamam. Burayı da aldık. Abi ne oluyor?
Zombi vardı arkamda.
Ha tamam. Abi demir, burada da demir buldum. Burası iyiymiş ha, iyi bir maden. Her yerde demir var. Tamam, daha demir yok. Gel abi. Orada da mı demir var?
He.
Sen...
Benim
Abi senin neden taş kazman var?
canım demir kullanmak istemiyorum. Demir. Çünkü demir demir depterli.
Tamam.
Orada arkadaşlar bu videoyla öbür videolardaki farkı bulanların yorumlarını kalp yapacağız.
Tamam. Bu arada abi.
Öbür video dışında bir şey yaptık. Onu bulana sana helal olsun. Çok gizli.
Abi.
He.
Sen birazcık daha yüksek sesle konuş ha. Benim mikrofon birazcık kötü de.
Tamam.
Yeter, bu ses iyi.
Okey.
Burada bir yer var mıdır abi?
Var burada bir yer.
Bakayım, burada bir yer yok. Abi yukarı çık. Sen şu an neredesin abi?
Demirdeyim.
Demirde. Abi eğiliyor musun şu an? Aa, manşet mi buldun?
Yo.
O tahta ne?
Ne tahtası? Ben kardeşim köprü kurdum.
Ha.
Neyse sana demir yolluyorum ben.
Ben buraya geldim.
Su yoluyla.
Tamam.
Bir de kendimi yolluyorum.
Kendi.
Yolladım.
Abi zaten de yeterince demirimiz oldu. Şu an 15 tane demirimiz var. Bir tane kovayla Nether'a gidelim, gel.
Bende de 14 var.
Abi gel şimdi de gidelim.
Ya dur, burada da var demir.
<clears throat> Şöyle buradan çıkış yok. Abi ya şeyden çık gideceğiz.
Neyden?
Neredesin? Geldiğimiz yoldan gideceğiz.
Demirdeyim ben.
Demirde misin yine? Nasıl buldun? Allah! Yanlış yere atladım.
Unutma çocuğum, ben Herobrine. Benim Herobrine hissim var. Bu yüzden tüm demirleri, tüm madenleri sezebiliyorum.
Tamam. Tamam. Gel abi şimdi yukarı çıkalım. Dışarı çıkalım.
Dur lan, demirdeyim ben. Seni Aparnix Eternix usulü yukarı çıkartayım mı ışınlayarak?
Nasıl ya?
Gel. Gel buraya.
Nereye?
Gel. Bekle. Bekle bekle.
Enderman usulü yukarı çıkacağım. Neredesin?
Evet. Işınlıyor.
Bekle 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 bekle, geliyorum abi. Aa, ne oldu? Aa, arkamdasın.
Ne?
Ha vurma abi. 1,5 kalbim kaldı abi.
Kalkanı indir, seni yollayayım.
Tamam. Aa!
Şimdi yeniden doğ. Orada yeşil tuşa bas.
Tamam.
Hı.
Neredeyim?
Oyuna ilk başladığımız yerdesin.
Ben ne diyeyim abi şimdi? Yani idare edin.
Ah, ne yapacağım ya?
Ne yapayım? Kaçta satacakmış arabayı? Satsın gelsin.
Ya.
Olmuyor mu öyle?
Arkadaşlar Yusuf'un geri dönmesi için like atın.
Tamam ya, ne yapıyorsa yapsın. Araba satacakmış. Tamam. Evet.
Durun, like'ların gelmesi gerekiyor. Arkadaşlar like atın.
3, 2, 1
Diyorum ki nerede kaldın? Diyor, tek yolunu zannediyorsun diyor.
Atlıyorum. Ah!
ve
Tamam.
Sen bırakıp gelsen
teşekkürler arkadaşlar, Yusuf geri geldi.
Tamam. Ben kendime gece görüşü vereyim mi Ali?
Dalga geçiyor benimle.
Ay, işte Herobrine abi.
Ver öğrettiğim gibi.
Tamam.
Yok.
Yok yok, başlamadı daha.
Az sana veriyorum yanlışlıkla.
Ben de bak bak çıkış burada zaten.
Başladı.
Bekle.
Kömür var mı sende? Yani.
Ali ders nasıl geçti oğlum?
Kömür var galiba. Şimdi oh my, tamam, night vision 99255 tamam. Verdim. Geliyorum.
Aferin. Öğrettiğim gibi aferin. Kurt işini öğreniyor. Aferin.
Çok güzel değil mi?
Sağ ol.
Yürüyüşü çok güzel.
Pıttır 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 pıt pıt pıttır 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 pıt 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 pıt.
Burada da adam olması lazım.
100 100
İşte o adamı patlatmışlar.
Bak.
100.
Sana şu sihirli bir şekilde aşağı indireyim mi?
Hayır hayır, aşağı indirme beni.
Çok kolay ama ya yapmak.
Aşağı indirme.
Açıkta duruyor adam.
O kadar çıktım.
Şeyle kelepçeyle bağlamışlar.
Yanına getir, yanına yolla.
Çeksen çıkıyor.
Yanına yolla.
Ne kadar satıyorlar ben mi?
Aa, ben geldim.
O 30 lira mı ne?
Hop, hop, tamam. Abi geldim ben.
Genelde pahalı olmuş.
Aa, gece görüşüyle suyun altını görebiliyorum. Çok güzel. Abi ne yapıyorum ya? Tamam.
Aa, o yüzden timsah.
Abi gel buradan gidelim. Karşı adaya gidelim. Oradan da lav tipi bulmaya çalışalım.
Okey. Bekle sen. <laughs> Sen hala gidiyor musun?
Evet.
Daha hızlı bir yolu var.
Nasıl?
Tekne.
Tekne. Mantıklı. Abi, ben buldum.
10 dakika sonra video.
100, 100, 100. Ben geldim.
Gel.
Abi sen neredesin?
Ben burada teknedeyim.
Ay, ay.
Teknedesin, tamam. Gel abi.
Şurada sis var abi. Bu sis normal mi?
Normal uzaktasın ya.
Tamam. Neredesin? Ne? Aa, buradasın. Tamam. Gel. Abi şey diyeceğim. Bizim birazcık ok almamız lazım. Ejderhayı kesmeye gidiyoruz ya. Blaze'ler de bize birazcık dert olacak.
Piklin var, piklin, piklin kardeş, piklin.
Piglinler şey yapıyor mu? Blaze çubuğu veriyorlar mı?
O değil de Ender incisi veriyor kardeş.
Tamam da.
Ok da veriyor.
Tamam da şimdi işte ok için ilk önce böyle şimdiden bir alalım diyeceğim. Diyorum. Olmaz mı?
Nedir?
Ya da birazcık şey yapabiliriz.
Neyse arkadaşlar, bugün birazcık bitirelim mi?
Yavaş yaparsan biter.
Yemeğe gideceğiz.
13, 13 çok az. Yardır. Yardır. Abi kaç.
Durmuşsun.
Abimi rahat bırak. Pis örümcek.
Burada yiyeceğim ben yemeğimi.
Gel. Gel. Hadi.
İskelet bize yardım etti, fark ettiniz mi?
Sağ ol iskelet. Tamam, ok çıktı iskeletten. Abimi rahat bırak. Sana, seni okularım ha. Okularım oğlum size. Aa, sabah oldu. Tamam. <gasps> Abi. Aa, ne oldu?
Sen benim öldüğümü mü sanıyorsun?
Az önce burada oldu, bir anda geldi.
Sen benim öldüğümü mü sanıyorsun?
Lan. Burada. Neyse. Abi gel hadi.
Evet.
Tuttur tut tuttur tut tuttur tut
Ha.
Sen havada nasıl yürüyorsun kardeş?
tut. Allah tipi abi, lav tipi, lav tipi, lav tipi. Buradan nether'e gideriz?
Beyler 10 dakika, 10 dakika yok ha.
Buradan lava gideriz. Gel. Burada lav var. Abi ben şimdi şurada demirleri ısıtıyorum. 3 demir zaten bize yeter. Bende kömür var.
Lava ateşini ısıtsana.
Ne?
Lava ateşini ısıtsana.
Kovam yok.
Evet, geliyor.
Lavanın üzerine koy pişsin.
Ha ha. Yanar sonra. Abi. <laughs> Abi.
Su koy, su koy.
Suyum yok.
Üfle, üfle. Lan üfle diyorum.
Aa. Yetişemedim.
Üfle, üfle. Üfle kardeş.
Yetişemedim.
Kardeş üfle bir dakika.
Tamam. Abi sen gel bir üfleyeceğim. Bir yeniden girip çıksana.
Üfleyeceğim seni abi.
Üfleme bu sefer.
Tamam üfleyeceğim. Üf! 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 Üf!
Seni ben.
Üfledim.
Bekle sen.
İyi misin? Abi iyi misin?
Neresin? Ha, sen iyi misin nasıl?
İyiyim.
Hadi kalkan dansı.
Ha! Ben aldım. Bekle şu portalı yapalım. Gel abi portalı yapalım.
Yapmayı biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi ama suyum yok. Bana şuraya bir su oluşturur musun? Fokus tokus diye. Bir tane su oluştur abi. Ben kova yapıyorum.
Bekle.
Su oluştur.
Dur, bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Neyse arkadaşlar bu videoda burada bitsin. Gelecek zaman Nether'a gelecek videoda tamam abi tamam.
Bana bir şeyler oluyor. Bir şey oluyor.
Gelecek videoda şey no, oh, tamam abi bir şey olmaz. Gelecek videoda Nether'a gideceğiz. Görüşürüz. Bay bay.